Hepinize merhaba arkadaşlar. Neden yorum yapmıyorsunuz? Başlangıçta bunu söylemem gerekiyor çünkü hiç kimse yorum yapmıyor. Bugün Nether'a gideceğiz ve video arası yaptığım birkaç ufak şeyi göstereceğim sizlere. Haydi başlayalım. Ha, yorum yapmayı unutmayın ha. Yorum yapın bak. Bir sonraki videoda neler yapalım bunları da söyleyin. Ne oldu? Ha, bakın evimizi bir önceki videoda hiç göstermemiştim. Göstermek istememiştim. Sadece kapağına koymuştum. Dıştan böyle gözüküyor ev. Camlarla falan tamamlayacağım tekrardan. Buraya da böyle bir yer yaptım. Gördüğünüz gibi. Buranın arkasında aslında gizli bir yer var. Bir göstereyim. Nether portalımız böyle olacak. Çerçevesinde olmasını istedim yani. Bunun arkası da böyle bakın. Arkasından dağın diğer ucuna giden bir boşluk var. Büyük büyük bir boşluk. Çok büyük bir boşluk. Arkadaşlar videolar çok donuyor. O yüzden donmaması için bir öneri verin bana. Nasıl donmamasını sağlayacağım. Videolardan Minecraft çok donuyor da. Benim şurada tabela olacaktı. Onları alayım, tarif falan atayım ben buraya. Hadi bakalım. Göbek atalım. Allah. Bak sürekli böyle takılma, takılmalar falan oluyor. Bilgisayarım güçlü değil aslında. Ee, H P'nin bilgisayarı. Geçen, geçen sene biri almıştı. İsmini söylemeyeyim de biri almıştı. Arkadaşlar kanaldaki diğer arkadaşımla konuştum. Kendimize kanal isimleri belirleyecekmişiz bu arada. Yani ben taco düşünüyorum şimdilik ama konuşuruz arkadaşımla. Arkadaşımla konuşunca size haber veririm. Gerçek isimler değil, kanal isimleri olarak söylüyoruz bunları. Bunu koyun, bunu da koyun, bitti mi? Şimdi nerede bizim tablo? Heh. Evet. Heh. Yok. Bu da güzel değil. Yine gitti. Bu da hiç güzel değil. Bu da güzel değil. Bu da güzel değil. Önceki yok mu ya? Çok kutu içinde gö-, gö-, gözler vardı. Ne oldu ona? <coughs> Nerede o? Bu değil. Hadi ya, başka yok. Heh, buldum. Bak bu güzel. Şuraya da tarih atalım Nether portalının tarihiyle. Bugün hangi tarih?
sıfır altı nokta on bir nokta iki bin yirmi dört. Bu tarihte bu videoyu çekiyorum ama bir sonraki gün yani Perşembe günü atabilirim ya da belki bu akşam atarım ama bu akşam biraz zor ya. Çünkü bayağı gece oldu. Şimdi Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Şu üstünü biraz boşaltayım. Çıtır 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 sakın sebebi var. Çıtır çıtır sakın. Arkadaşlar bu arada benimki H P'nin oyuncu laptopu. Unutmayın. Şu su kovasını şuraya bir yere koyayım şimdilik. Onun yerine kar alayım. Kar. Tozlaşmış kar kovası. Arkadaşlar hastayım, bir geçmiş olsun düzü al. <coughs> Ufak bir öksürük. Sadece özür dilerim. Videoya yansıdıysa. Yansımıştır oğlum, videonun içinden geçmiştir. Tozlaşmış karla böyle hemen yapılabiliyor ama ben yapamıyorum. Orasını karıştırmayın şimdi. Nether'a gidiyoruz. Portalımızı yakıyoruz. Yaktım. Gidelim bakalım nasıl olacak. Şuradan geçmeyelim. Bakalım nasıl bir Nether olacak. Acaba ne biyomdadır? İnşallah bazalt değildir ya da ruh kumu biyomu değildir. Bu iki biyomu hiç sevmiyorum. İskeletler falan oluyor biyomlarda. O yüzden bu iki biyomu hiç sevmiyorum. Hadi gitsene ya. Niye bu kadar uzun sürdü? Arkadaşlar bu arada bu video seslendirmedir. Niyeyse bütün ses kayıtları yanıyor çünkü. Oyun çok güçlü olduğundan dolayı ses kayıtları sürekli bozuluyor. Kendime yeni bir mikrofon almam lazım. Ama öyle hemen olmaz. Şu videolar bir elli like'a geçsin. Tabii shortslar değil. Şu uzun videolar elli yüz like'a geçsin, öyle alacağım. E bizim de ekmeğimizi bir yerden çıkartmamız <laughs> gerekiyor değil mi? Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bir ufak kaka molası verebilir miyiz? Benim bir karnıma ağrı girdi de çok özür dilerim. Arkadaşlar geldim, tuvalet molası bitti. Bu arada bunu çarşamba günü çekiyorum. Çarşamba günü yayınlayamayabilirim. Niye bu kadar kasıyor oğlum ya? Bunu biraz kıs. Daha ne kadar kısayım bilmiyorum. beş yıl. Bilgisayarım kötü olmaya başladı sanki. Evin içini birazcık düzenledim ama birazcık böyle, çok değil. Aa, fırında cam pişirmiştim. Ben onları unuttum şurada. Göstereyim size. Camlar burada. on sekiz level olduk.
İnce cam yap bunlardan. Sonra da götürüp eve koy. Biraz daha yapayım. Tamam. Şimdi de götürüp şu panelleri buralara koyalım. Benim bir, bir gerçek serimdeki evim bir tık daha büyüktü. Onun kanalda şeyi yok, yayınlaması yok. bir on altı beşte oynuyordum ben. Aga be, bir on altı beş kral sürüm falan filan. O sürümü çok seviyorum ben. Burası böyle bir kat daha uzundu aslında benim evim ama bir tık kısalttım. Bu da yeter sonuçta. Ayrıca şuraları e, biraz uzatmak istemedim bu taraftan doğru. Zaten alan dar. Dağların arasındayız. Kar bloğunda yaptım evde, ne güzel. İşte neyse arkadaşlar falan filan. Şimdi Nether'a gidelim. Camları şey yapayım şu. Şu dağ kassam mı lan acaba? Şu yerde boş yer çıkartamayabilirim. Neyse. Ben şu camları şuraya bırakayım. Şuradan da biraz taş alayım. Yeter üç tek. Üç tek değil aslında, biraz daha az. Şunları bir çiftleştireyim. Gel bakayım. Dedim sen. Yorulmuş, tamam. Tamam. <coughs> Biraz hastayım. Hatta ne biraz amına koyayım. Çok hastayım. Küfür ettiğim için özür dilerim. Ben senden özür dilerim. Şuradan karşıya bir yol çekeyim. Şimdi. Karşısı gözükmüyor lan. Arkadaşlar oyunu çok kasıyor. Lütfen kastırmaması için bir şeyler söyleyin bana, ne yapabilirim? Aslında biraz videoları izleseniz, like atsanız, daha çok daha çok yorum yapsanız. Arkadaşlar yorumlarınızı video fikri bulmak için yapıyorum. Yoksa video gelmez. Evet ya, aklıma fikir geldi. Bir sonraki videoda ne yapmamız gerektiğini söylemezseniz video atmayacağım. Evet, bir yorum gel. Video ile ilgili bir yorum gelirse video atarım. Gelmezse de atmam. Bu videonun altına yorum yapın. Biraz aç. Heh. Hmm, burası acaba kaçıncı bölüm? Yüksekte gibiyiz. Nasıl şöyle? Oha, yüzüncü blok. Aslında portalı biraz aş bazalt deltası mı? Siktir ya. Aslında portalı biraz aşağı taşıyabilirim.
Niye donuyor bu oyun? Buna koduğumun oyunu. Arkadaşlar biraz küfür ettim bunda ama özür dilerim. Gerçekten. Çatır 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 bir sebebi var. Şu tarafa doğru bir portal yapabilirim aslında. Portalım oraya falan çıksaydı güzel olurdu. Bu Nether'ı güzel gibi ben. Videonun dışında bir yer bulurum Nether'da. Ee, Blaze'lerin spawn olduğu yerle Bastion falan bulurum ben. Fortress mıydı onun adı neydi? Artık hatırlamıyorum. Beynim o kadar şey oldu ki. Ya niye donuyor oyun? Allah cezanı versin. Oyun. Arkada şey açıktı. Onu kapatsam oyun üzülür mü? Kapatmayayım. Kapandı tamam. Hala kasıyor ya. Arkadaşlar şuna bir tavsiye verin. Neden oyun kasıyor ya? Bir şeyler yapın siz, tamam mı? Hadi size güveniyorum. Siz kralsınız, siz söylersiniz diye düşünüyorum. Videonun altına gelip yazarsanız da az. Neyse. Bu portalı biraz aşağıya taşıyalım. Video keseyim ben buradan. Sonra göstereyim size. Arkadaşlar vazgeçtim ben bunu yapmaktan. Onun yerine buraya üçlü bir portal inşa edeceğim. Şuraya koy. Tak, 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 tak. Seni şuraya koy. Tak, tak, tak. Bir obsidyen de boşta kaldı. Ha ha ha. Onu da şuraya koyayım bari güzel gözüksün. Kazmam nerede benim ya? Vazgeçtim bir önceki şekil yapmaktan. Olsun. doksan yedinci seviye güzel. Değil mi arkadaşlar? İnşallah öyledir. Bilir. Niye donuyor? Fotoğraf çeke çeke oynuyor galiba.
Kız şunu. sekiz yapsam, dokuz, sekiz yapsam. Siz bana ayarları söyleyin, ben yapayım arkadaşlar, tamam mı? Bir sonraki bölümde ne yapalım? Ben bir kale bulacağım. Kendim bulacağım ayrı bir şekilde video dışı. Kaleye yol yapacağım. Sonra hiçbir şey yapmadan, kaleye hiçbir şey yapmadan geri döneceğim arkadaşlar. Unutmayın. Ha bu arada şuradaki tepeliğe köprü yapma fikri hala bir tık aklımda. Ama emin değilim. Bir sonraki bölüm ne yapalım? Birkaç fikir sunayım isterseniz. Tarla yapabiliriz. Doğru düzgün bir tarla. Şu tarla bize imkansız yetmez. Ee, şey yapabiliriz. Burayı düzeltip maden yeri yapabiliriz. Bu arada atımı kaybettim. Böyle şey görünce aklıma geldi. Maden yeri yapabiliriz. Veya daha farklı şeyler yapabiliriz. Mesela ben bir önceki seride ne yapmıştım? Demir farmı yapmıştım. Ama buralara yakın bir köy arat yok yani. Şu tarafta yakın bir köy var ama çok uzak. Bir blok, iki bin blok kadar uzaklıkta. Bu video bayağı kısa olacak ya. O yüzden endişeliyim. Oha oğlum sen ne ara buraya geldin amık? Geber Allah Allah ya. Allah belanı niye kas? Allah belanı versin. O kadar kasıyor ki. Ah beleş altın. <laughs> Arkadaşlar bundan sonra videoyu burada kapatacağım. Önce bir uyuyalım. Çatır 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 sak bir sebebi var. Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Ha, şunu göstermeyi unuttum. Dur. Bakın buraya bundan yaptım. <laughs> Eskileri de unutmamak gerekiyor be. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Hepinize görüşürüzler diliyorum. Hoşçakalın.
Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapın lan.